Evet değerli dostlar, bugün hem sizlere 3 ay gibi kısa bir zaman diliminde 1000 aboneyi geçtiğimiz ve 4000 saat izlenmeyi de doldurduğumuz için teşekkür etmek istedim bu videoya başlarken. Hem de bugün sizlere tanıtacağım olta takımından, çupra takımından bahsetmek istedim. Şimdi malum İzmir Körfezi'nde kalın çupralar artık yavaş yavaş başlıyor. Bu balıklar tabi artık sülnez gibi, boru kurdu gibi yumuşak yemlerle avlanmayacaklar. Madya gibi, yengeç gibi kabuklu sert yemlerle daha iri çupralar yakın zamanda avlanmaya başlayacak. Biz de bugün ne yapacağız? Benim bir İtalyan forumunda aslında gördüğüm asansör takımı olarak bildiğimiz takımın değerli dostlar yengeç için olan versiyonunu bağlayacağız birlikte. Bu vesileyle böyle bir giriş konuşması yapmak istedim. Kanalımıza verdiğiniz destekler için gerçekten teşekkür ediyorum. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Mümkün mertebe hiçbir hafta sonunu boş geçmemeye çalışıyoruz. Hasbelkader ne çıkarsa avlar yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle de bu videoları paylaşmaya çalışıyoruz. Destekleriniz çok önemliydi. Hala önemli. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı, artılarımız, eksilerimiz hakkında da bizleri uyarmayı ve bilgilendirmeyi de lütfen unutmayın. Şimdi dilerseniz bağlayacağımız takıma geçelim. Zaten bağlarken nasıl bir takım olduğunu da açıklayıcı bir dille anlatmaya çalışacağım. Evet değerli dostlar, şimdi takımımızın bağlanmasına geçelim. Şimdi tabii önce ne yapıyoruz? Makinamızdan gelen lider misinamıza ya da sizin makinenizde lider bağlı değilse ip misinanıza, makineden gelen ana misinanıza bir tane stoper geçiriyorsunuz arkadaşlar. Arkasından stoperin boyutu fırdöndünün deliğinden geçmeyecek kadar büyükse gerek yok ama benim stoperim küçük olduğu için hemen arkasından bir küçük boncuk geçiriyorum. Sonrasında Ana bedenimize köstek yapacağımız takımı bağlayacağımız fırdöndüğü geçirdim arkadaşlar. Yine arkasından bir küçük boncuk daha geçiriyorum. Ve ne yapıyorum? Sörf kurşunumuzu arkadaşlar ana misinamıza bağlıyorum. Bunu basitçe bağladım. Zaten birazdan keseceğim sizlere gösterdikten sonra. Şimdi ne oldu değerli dostlar? Kurşunun arkasında iki boncuk arasında bir fır döndüğü bağladık takımımıza. Şöyle görülüyordur diye tahmin ediyorum. Bu hazır. Bunu kenara koyuyoruz arkadaşlar. Yapacağımız kösteğe florokarbon misine kullanmak çok önemli. Yaklaşık bir kulaç kadar florokarbon misinamızdan kesiyoruz değerli dostlar. Bir tane bir kulaç kadar kesiyoruz. Bir tane de yaklaşık 15-20 santim gibi bir misina daha kesiyoruz. Bu iki misina ne işe yarayacak? Zaten şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar yengeçle avlanırken hedef balığımız her zaman iri çupra olduğu için mümkün mertebe sağlam iğneler, kalın iğneler, büyük iğneler kullanmakta fayda var. Fudo'nun HFKS 131.0'ı çupra için güzel iğnedir. Pardon, Fudo'nun dedim galiba. Hayabusa'nın aynı şekilde, çünkü ben Fudo'nun da 1.0 iğnesini kullanıyorum. 1.0 1001 numaralı iğnesini. Bu iki iğne zaten birbirine çok benziyor. Form olarak da boyut olarak da. Sadece Fudo daha kalındır. Hayabusa biraz daha incedir değerli dostlar. Şimdi kestiğimiz bir tanesi bir kulaç misinaya bir iğnemizi bağlıyoruz. Bunu hemen şöyle kısaca bağlamaya çalışacağım. Sizi sıkmak da istemiyorum. Ama bu takımı da paylaşmak istedim. Bana çünkü çok mantıklı geldi. Biz ne yapıyoruz her zaman? Yengeçle avlanırken tek iğne yapıyoruz ama arkadaşlar adamlar yengece tek iğne takmıyorlar. Tek iğne ile avlanmıyorlar değerli dostlar.
İğneleri de nasıl takıyorlar yengece onu da anlatayım şöyle kısaca. İğnelerin arkadaşlar uç kısımları yengecin sağından ve solundan ayaklarının olduğu yerden girip yukarı doğru çıktıklarında iğnelerin uç kısımları yengecin antenleri gibi duruyor. Arkadaşlar iki iğne yan yana yengecin gözlerinin olduğu yerde, antenlerinin olduğu yerde şu şekilde duruyor. Hemen ikinci iğnemi de bağlıyorum. Şöyle çabucak. Sonra bu iğneleri yılan diline benziyor. Ama yılan dili gibi iki farklı yöne bakmıyor iğneler arkadaşlar. Yan yana duruyorlar. Bu iki iğneyi değerli dostlar bir araya getiriyoruz ve yaklaşık şöyle 4-5 parmak pay bıraktıktan sonra misinalarımızı birbirine 3-4 tur saracağız. Bu zaten bu yöntem şeyde de kullanılır. Mercan takımında da köstek bağlamak için kullanılır. Misinayı ıslatmak önemlidir değerli dostlar. Yoksa yanıyor gerçekten. Ve çabucak buradan patlıyor misinanız. Evet, oturttuk arkadaşlar düğümümüzü. Şu fazlalığı keseceğim. Ve buraya fosfor olması açısından özellikle gece avlarında işe yarıyor. Parlaması açısından bir fosforlu silikon boncuk düğümün üzerine geçiriyorum. Kıymetli dostlar. Bu zaten düğümün üzerinde duruyor, kaymıyor. Ne yaptık? İki tane iğne florokarbon misina ile, tabi kalın balık avlamayı hedeflediğimiz için misina kalınlığımızda 0.35 0.40 gibi uygundur. İki iğne yan yana düğümümüzü attık, bir silikon boncuk üzerine geçirdik. Yaklaşık bir kulaç kadar. Sonrasında bunu da alıyoruz. Asansör takım denilen takımımızın ana bedenin üzerindeki fırdöndüye Bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlıyoruz bunu da kısaca. Sonrasında görmüş olduğunuz takım değerli dostlar hazırlanmış oluyor. Aldık merada takımımızı. Yengecimizi aldık elimize, tırnak yengecimizi. Ne yapıyoruz? Az önce de anlattım. Birinci iğnemizi soldaki bacaklarının olduğu yerden sokup sırtına çıkarıyoruz. İkinci iğnemizi sağdaki bacaklarının olduğu yerden sokup sırtına çıkarıyoruz. Yengeç yerde canlı ayaklarının üzerinde duruyorken iğneler böyle sırtında anten gibi duruyor arkadaşlar. Çupra geliyor hayvana, baş kısmından saldırıyor yengece ve sertçe ısırıyor kabuğunu kırmak için. Bu hamleyi yaptığı anda zaten iğnelerden biri ya da ikisi birden, çünkü tek iğnede siz de takdir edersiniz ki aynı yengecin üzerinde tek iğne ile balığın yakalanma şansı %50 ise iki iğne ile %100 oluyor. İki katına çıkarmış oluyorsunuz. Böyle bir takım ile yengeçle çok güzel iri çupralar alıyor İtalyan hobidaşlarımız. Bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi 1000 aboneye özel hem teşekkür etmek istediğim için hem de sizlerle bir şey paylaşmak istediğim için bu videoyu çekme gereği hissettim. İzlediğiniz için değerli dostlar teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyelim.